İzmir'de iki bin iki yılında boya teknolojisi alanında eğitim öğretime başlayan Bornova Selçuk Yaşar Boyacılık Endüstri Meslek Lisesi'nin kurucusu ve onursal başkanı Selçuk Yaşar'dır. iki bin altı yılında Kimya Teknolojisi ve Bilişim Teknolojileri alanı, iki bin on dört yılında ise Elektrik Elektronik Teknolojisi alanı açılan ve on beş bin metrekare alanda kurulu olan okulda on derslik, üç laboratuvar, bir çok amaçlı salondan oluşan öğretim binası, iki futbol sahası, bir kantin, bir yemekhane, bir spor odası, bir mescit ve bir langırt tesisi bulunuyor. Okulda bir müdür, üç müdür yardımcısı, otuz beş öğretmen, üç alan şefi, beş atölye şefi, iki laboratuvar şefi ve beş destek personeli görev yapıyor. Anadolu Meslek ve Anadolu Teknik programların uygulandığı okulda öğrenciler üniversiteye en uygun şekilde hazırlanıyor. onuncu sınıfta geniş tabanlı alan eğitimi, on birinci ve on ikinci sınıfta uzmanlaşmaya dayalı dal eğitimi gören öğrenciler, alanlarında donanımlı bireyler olarak yetişerek iş güvencesi yüksek bir meslek ediniyor. Bilişim teknolojileri alanında Anadolu Teknik ve Anadolu Meslek programlarına göre sınıflar, bilgisayar teknik servisi, web programcılığı dalları, iki bilgisayar laboratuvarı ve iki donanım uygulama atölyesi bulunuyor. Kimya teknolojisi alanı, kimya laboratuvarı ve boya üretimi ve uygulamaları dalları olarak ikiye ayrılıyor ve bünyesinde temel kimya laboratuvarı, analitik kimya laboratuvarı ve boya atölyesi bulunuyor. Elektrik elektronik teknolojisi alanı, Anadolu Teknik ve Anadolu Meslek programlarında alarm ve güvenlik sistemleriyle görüntü ve ses sistemleri dallarında eğitim veriyor. Bu alanda iki laboratuvar ve iki atölye öğrencilerin kullanımına sunuluyor. Anadolu Meslek Programı'na devam eden öğrenciler, on ikinci sınıfta haftada üç gün işletmelerde meslek eğitimi görürken, Anadolu Teknik Programı'na devam eden öğrencilerse işletmelerde kırk iş günü staj yapıyor. İşletmelerde meslek eğitimi ve staja giden öğrenciler ücret de alıyor. Meslek eğitimlerinin yanında futbol, satranç, müzik faaliyetleri, toplum hizmeti, Daynet, TÜBİTAK dört bin altı gibi çeşitli projelere de dahil olan öğrenciler, sosyal ve kültürel anlamda da kendilerini geliştiriyor. Yükseköğrenime yerleşme oranı yüzde otuz beşin üzerinde olan öğrenciler, aldıkları çok yönlü eğitim sonrası donanımlı olarak mezun oluyor. Diplomalarıyla birlikte teknisyenlik unvanı ve mesleki yeterlilik belgesine sahip olan mezunlar, mesleğe ön sıralarda atılarak işletmelerin aradığı nitelikli iş gücü sınıfına kendini taşıyabilme fırsatına erişiyor.
Bağımsız iş yeri açma belgesiyle eğitimlerine devam ederken kendi işyerlerini açma imkanlarını yakalayan öğrenciler, Europass sertifikalarıyla yurt dışında da mesleki yeterliliklerini kanıtlayabiliyorlar. İzmir Bornova Selçuk Yaşar Boyacılık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Büyük Önder Atatürk'ün aydınlattığı akılcı yolu takip ederek milletimizin öz değerlerine bağlı, dürüst, sorumluluk sahibi, üretken ve teknolojiyi çağın gerektirdiği şekilde kullanan mutlu bireyler yetiştirmenin gururunu yaşıyor. Elit ve butik okulumuza sizleri de bekliyoruz.